Serik'te meslektaşlarının dışlayıp toplantılara çağırmadığı fırıncı olayı gurur meselesi yapıp 2,5 liradan satılan ekmeğin fiyatını 1,5 liraya düşürdü. Bu durumdan en çok vatandaşlar memnun kaldı. İlçede diğer fırınlarda 260 gram ekmek 2,5 liradan satılırken, fiyatının düşürülmesiyle birlikte satışlar %100 arttı. Vatandaş ise otobüsleriyle ve araçlarıyla uzak yerlerden indirimli olan ekmeği almak için akın ediyor. 12 yıldır fırıncılıkla uğraşan Özkan Okatan, fırıncıların bulunduğu gruptan çıkartılıp toplantılara çağrılmayınca olayı gurur meselesi haline getirip ekmeğin fiyatını düşürdü ve iş yerine, "Dikkat fırıncılar giremez," yazılı pankart astı. İş yerine fırıncıları almadığını, kendisinin de diğer fırınlara gitmediğini söyleyen Okatan, "Onlar beni grubundan çıkardı, ben de onları hayatımdan çıkardım. Kimsenin bizim gururumuzu satın almaya yetmez. İsterse bu fırın batsın, hiç önemli değil," dedi.
O özel bir konu. Bunun fırıncı arkadaşlar bir grubumuz vardı. Onlar beni dışladılar, rencide ettiler. Bu gurur meselesi oldu bu. O yüzden böyle bir yazı astım. Fırıncılar giremez diye. Giremezler de. Ben de onların yanına gidemem, giremem. Onu da söyleyeyim. Onlar beni grubundan çıkardı. Ben de onları hayatımdan çıkardım. Yani bu bir doğru var. Gerçekleri söylüyorum. Dediğim gibi onlar beni grubundan çıkardılar. Tabii müşterilerime girdiler. Defalarca uyarmama rağmen, söylememe rağmen boş işlerle uğraştılar. Yani dışladılar daha doğrusu bizi. Bu bir gurur meselesi oldu. Kimsenin bizim gururumuzu satın almaya parası da yetmez. O yüzden böyle bir yazı astım. Hepsine de söylüyorum. Onlarla benim görüşme şansım, konuşma şansım asla olamaz. İsterse bu fırın batsın, batırayım. Hiç önemli değil. Dediğim gibi onlar beni grubundan çıkardılar, rencide ettiler. Ben onları hayatımdan çıkardım.
Yaptığı indirimin pandemi döneminde vatandaşa da büyük destek olduğunu söyleyen Okatan, satışlarının %100 arttığını ve bu meselenin en çok vatandaşa yaradığını kaydetti.
Pandemiden dolayı halkımızın çektiği sıkıntının farkındayız. Onlara bir nebze de destek olabilmek için, onlara yardımcı olabilmek için düşürdüm. Uzun bir sürede böyle satmayı düşünüyorum.
Peki halk nasıl buna memnun mu?
Çok memnunlar. Onlar da beni takdir ediyorlar. Bir ekmek fazla alıyorlar.
Satışlar nasıl peki? Nasıl arttı?
Satışlarımız güzel, şükür satışlarımız da iyi. Görüyorsunuz. Müşterilerimiz hiç eksik olmuyor. Allah razı olsun onlardan.
Ne kadar arttı satışlar?
%100 diyebilirim. %100 diyebilirim. Devam edeceğiz bu şekilde.
Ekmeğin 1,5 lira olmasından memnun olan müşterilerden Hulusi Tırık, "Çok iyi ucuz olması ekmeğin, uzak yerden geliyorum otobüsle," dedi. Ahmet Ekici ise, "Hem merkez hem Cumalı mahallesinde oturuyorum. Allah razı olsun, bir ekmek fazla alıyorum," diye konuştu.
Çok iyi.
Yani ucuz olması çok iyi. Ta oradan gelip alırız şeyle, otobüsle.
Valla Cumalı köyünden geliyorum şu an. Hem Merkez Mahallesi hem Cumalı iki yerde oturuyorum. İki yerden geliyorum. Allah razı olsun. Hiç olmazsa bir ekmek fazla alıyorum.
Gördüğünüz gibi.